Anne! Ben geldim.
Çekil önümden anne.
Bu ne ya? Bunun sesi bu kadar açık.
Lütfen oğlum polise gitme.
Önümden çekil anne.
Kerem lütfen yapma bunu.
Aman yavrum geldin mi senin sesin de çıkmıyor, kurban olurum. 41 kere maşallah anasının gülü.
Aa. Asıl sizin güzelliğinize ne demeli Şehriban Hanım? Bu ne süs böyle?
Allah. Güzelliği kim kaybetmiş ben bulacağım bu yaştan sonra. <laughs> Ama Derya öyle mi?
Anne bu nasıl bir konu geçişi böyle ya? Nereden geldik şimdi Derya'ya?
Kime geleceğiz Ceyhun, başka biri mi var?
Of anne ya. İşim gücüm ben ha. Neyse ben kalkıyorum, üstümde işim çıkalım.
Hadi hazırlan, geç kalacağız. Bu da Peyami amcan.
Hı?
Peyami amca.
Aa! Anne bu kim?
Peyami amca.
Anne Peyami kim?
Ege ve Akdeniz sahillerindeki marinalarda demirli yüzlerce tekne ya çalınmış ya da kaçırılmış. Fail ise belli. İnsan kaçakçıları. İnsan kaçakçılarının taktiği çalamadıkları tekneyi bir şekilde hileyle kiralama yöntemi.
İnsan kaçakçıları.
Cemile bak, Şehriban nerede geliyor yemeğe? Gerçi onun niye geldiği de belli. Oğluna kız bakacak. Ama olsun yani. Hayır sonuçta sen niye gelmiyorsun? He? Of. Ih. Kıyas. Kıyas ettin. Kıyas ettin.
Ya baba ya.
Hazırlanmadın mı daha ya?
Baba saçımı yapıyorum, kıyafetleri giyeceğim, hazırlanacağım işte, ne ya? Anne ya, bak bugün doğum günüm, hadi sen de gel ya.
Olmaz evladım, gelemem.
Gelemem. Hiç gelemem. Niye gelmiyorsun? Niye çıkamıyorsun evden ya? Cemile ne zaman çıkacaksın evden?
Üstüme gelme. Hastayım ben. Böyle dışarı çıkınca kalabalık üstüme üstüme geliyor. Doktor söyledi, agorafobim var benim.
Ay sen o bilmediğin fobilere nasıl kapılıyorsun hiç anlamıyorum. Böyle dört duvar arasında iyice kafayı yedin sen ha. Hapse gir de içeride otur bari. Evimi zaten fetipine çevirdin ya.
Gıyasettin, evladım iyi ki doğdun çocuğum. Heh, kusuruma bakma.
Tamam anne, sağ ol.
Kamuoyunda Ponzi saadet zinciri olarak bilinen dava sonucunda 73 kişiyi dolandırmak suçundan beraat eden Ponziciler yarın tahliye ediliyor. Davanın bir numaralı sanığı Şadan Helvacıgil mahkeme çıkışında sinirli tavırlarıyla dikkat çekti.
Arkadaşlar, bunların hepsi iftira. Biz namusumuzla çalışıyoruz. Kimsenin parası bizde kalmadı. Vergimizi ödüyoruz. Adalet yerini bulacak.
Yalancı! Hesabını vereceksin.
Şehriban Hanım, Peyami amca nasıl?
Hı.
Hala kabul etmiyor mu akraba olduklarını?
Vallahi yalancı bunlar, sahtekar sahtekar deyip bağırıp duruyor.
Biz Gazanfer'le buralarda top oynardık. <laughs> Ama o zaman bu ev yoktu burada.
Peyami amca, bak şimdi seni görünce nasıl sevinecekler. Yeğeninle hem eskiyi de yad edersin şimdi ha amcam.
Benim yeğenim filan yok. Sahtekar onların hepsi sahtekar.
Ah Kandemir Bey, artık yüzlerine söylersiniz efendim, sahtekar mı değiller mi?
İyi akşamlar Ceyhuncuğum. İyi akşamlar. Beyefendi kim dediniz mi?
Kandemir Bey, sizin baba tarafından akrabanız Peyami amca. Adam biraz şey olmuş galiba, sürpriz yapacaktık size, bozuldu.
Yaşayan tek akrabanız Kandemir Bey. Son Nevizadelerden.
Peyami amca tabii canım sizde yani.
Ne amcası be? Ben senin nereden amcan oluyorum? Sahtekar. Bir kere Gazanfer'in hiçbir şekilde oğlu yok.
Kandemir Nevizade, Gazanfer Nevizade'nin oğlu değil mi?
Yalancı bunlar. Yalancı, hepsi yalancı.
Ay adam çok inanarak söylüyor. Acaba Gazanfer Nevizade'nin gerçekten oğlu yok muydu Kandemir Bey?
Aşk olsun Şehriban Hanım ya. Aşk olsun ya.
Gazanfer, Gazanfer. Gel seninle çelik çomak oynayalım olmaz mı? <laughs> Hadi seninle Kanlıca'ya gidelim, orada yoğurt yiyelim olmaz mı? Ha?
Peyami amcam iyi mi?
Sen karışma halacığım.
Anne gitti adam. Sen niye 100 yaşında insanları getiriyorsun anne, Allah Allah.
Ah Peyami amca ah.
Anne sen aklı gidik adamları akraba diye niye insanların başına bela ediyorsun ya?
Ay ne bileyim çocuklar işte adam işte parka mı götüreyim? Ay öpüyor bir de.
Kandemir Bey, amcanıza ne oldu?
Yaşlılık muhtar kolay mı? Bizim canımız ama durum bu işte.
Muhtar Bey, siz Peyami amcayı evine bırakabilir misiniz ya zahmet olmazsa?
Tabii Ceyhuncuğum, tabii. Peyami amca gel hadi.
Hayır, gelmem, Gazanfer de gelsin. Gazanfer.
Hadi Peyami amca.
Gazanfer.
Belki sonra.
Gazanfer.
Cezalı o, hadi. Kandemir abi kusura bakmayın.
Ne kusuru be Ceyhun, ne kusuru be. Ya bu kaçıncı ya? İnsan içine çıkamaz olduk ya. Neyse hadi buyurun efendim, buyurun. Buyurun.
Ay Kandemir Bey kusuruma bakmayın.
Gelin, gelin.
Vallahi sürpriz yapayım dedim ben.
Hadi gelin.
Tövbe estağfurullah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?